Resmi ziyaret kapsamında Çin'de bulunan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Twitter hesabından Şanghay yakınındaki Vuşi kentinde Çinli mevkidaşı Wang'la görüştüğünü duyurdu. Bakan Çavuşoğlu, Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi ile ikili ilişkilerimizi ve bölgesel konuları ele aldık. Ekonomik işbirliği imkanlarını değerlendirdik. Başta Uygur Türkleri olmak üzere gündemimizdeki konulara ilişkin görüş, beklenti ve hassasiyetlerimizi aktardık ifadelerini kullandı. NATO-Rusya Konseyi, NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'in başkanlığında Brüksel'de toplandı. NATO-Rusya Konseyi iki bin on dokuzdan bu yana ilk kez toplanarak Ukrayna sınırındaki Rus askeri tahkimatı sonrası ortaya çıkan gerginlik ve Avrupa'nın güvenliğiyle ilgili konuları ele aldı. Stoltenberg sonuç alınamamış olsa da müzakerelere başlamanın memnuniyet verici olduğunu söyledi. Belçika basınındaki haberlere göre Savunma Bakanlığı yetkilileri on altı Aralık'ta siber saldırıya uğradıklarını fark etti. Saldırılar dış e-posta sistemini hedef alırken bakanlık personeline dışarıdan gönderilen e-postalar ulaştı ancak personel cevap yazamadı. Bakanlık sözcüsü sistemdeki aksaklığın dört hafta boyunca devam etmesinin ardından e-posta trafiğinin dün yeniden başladığını söyledi. Siber saldırıyı kimin veya kimlerin düzenlediği hakkında bilgi verilmedi. Sıfır Covid politikasından vazgeçmeyen Çin'den gelen görüntüler ülkedeki durumu gözler önüne serdi. Sosyal medyada yayınlanan görüntülerle Çin'in pandemi kampları deşifre olurken kamplarda sunulan koşullara tepki yağdı. İngiliz Daily Mail gazetesinde yer alan habere göre hamile kadınlar, çocuklar ve yaşlıların Xi'an kamplarına gönderilenler arasında olduğuna inanılıyor. Rus enerji şirketi Gazprom, Avrupa'da bulunan yeraltı depolama tesislerindeki doğalgazın yüzde elli beş virgül altısının kullanıldığını duyurdu. Gazprom, Avrupa'daki depolama tesislerindeki gazın hızla azaldığını açıkladı. Salgına karşı alınan tedbirlerin gevşetilmesi ve hava koşullarına bağlı olarak artan doğalgaz talebine arzın yetişememesi Avrupa'da fiyatların geçen yıldan itibaren rekor seviyelere ulaşmasına yol açmıştı. A B D Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price, dün hipersonik füze denemesi yapan Kuzey Kore'nin provokasyonları durdurmasının diyalogla ilgilendiğinin göstergesi olacağını belirterek A B D ve müttefiklerinin diyalog konusunda istekli olacağını söyledi. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'un izlediği denemede bin kilometre mesafedeki sularda hedefi başarıyla vuran hipersonik füze test edilmişti. Kazakistan'da yeni hükümet çalışmalarına başladı. Yeni Bakanlar Kurulu Başbakan Alihan İsmailov'un başkanlığında ilk toplantısını yaptı. İsmailov, hükümetin belirlenen görevleri yerine getirmek için her türlü çabayı göstereceğini söyledi.